Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte internet cafe Simulator oynuyoruz. Ve internet cafe Simulator'ın bu 3. videosu olacak. Şimdi birazcık şarkıyı kısalım. Ses geliyor mu acaba şarkının? Böyle yapınca bile duyulmuyor şarkı. Şöyle indirelim şarkıyı. En iyisi bu muymuş? Böyle yaparsak çok kötü oluyor. Ondan en iyisini yapalım. Tamam. Buradan da en iyisi ultra. Tamamdır. Bir de dillerden bakalım. Türkçe var mıymış? Türkçe varmış. Aa. Türkçe varmış. Meğersem. Eyvah. Dur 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 dur. Yanlışlıkla başlata basmışım. Devam et diyecektim. Evet. İlk yok başlıyorum. Bir dakika geçti daha. Ne uzattım he. Arkadaşlar neden şarkının sesini kıstım dersiniz? Çünkü sonra kendi sesim duyulmuyor. Birazcık baktım bir önceki videolara. Tamamdır. Ama şimdi gene sensitivity, hassasiyet. Artık Türkçe oynayacağız. Bir şey diyeceğim. Yemekleri biz nereden alıyoruz acaba? Kedi tablosu. Buradan bir şey yapabiliyoruz mu? Hiç bakmamıştım. Arkadaşlar evet. Bu video için 10 like gelsin bence. Bu sefer en sonda değil, ilk başta söyledim. Bu video 10 like gelirse yine şey olacak. Burada sonları birazcık kötü kapatıyorum. Hani daha çok çalışmalıyım. Çok da pis değilmiş. İlk güne göre, yani ilk güne göre pis değil. Hop. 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 Pala. Hop. Arkadaşlar önemli bir şey olunca ben zaten açarım video. Yani sesi açarım. Burada en son bunu açmıştık. Çok iyiydi bu. Ondan sonra da onu açmıştık. Bunu bırakalım. Ve artık internet cafe açık. Hemen açalım. Açtık. Acaba birazcık ses arttırsam mı ya? Azıcık arttırayım işte.
Tamamdır. Oyunlar mı alsak acaba? Tamam, oyun alalım bence. Minecraft 2. <laughs> Neyse. Direkt ilk baştan paramızı bitirdik. Ama zordan en iyi şeyi almaya çalışacağım. Bilgisayar kasası mı olsa? Bunu alacağım. En iyi olarak bilgisayar kasası. Para kasarsam. Birazcık da kazı kazan oynayalım. Duvar kağıdından birazcık bir gezelim. Aha! İşte astronot kedi. En iyisi. <laughs> Tipe bak ya. Hemen kazı kazanalım. Hadi bir şey kazanayım. Kazanamadık. Dur yap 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 yap. Abi gitti. Ama ben o kadar... Aha. 2 dolar mı? Oğlum. 2 dolar için benim kafeme gitmiyor değil mi? Galiba benim kafeme geliyor. Ha. Benim kafeme gelmiyormuş meğersem. Polis bey, size yumruklarsam ne olur? Polisi vurarsam... Ne? Ne? Oğlum. Dur ya dur. Yeni bölge alacağım. Yalnız 2.93 mü? Bu işlerimi her şeyi kaybettim. Seni abi dur ya. <coughs> Nereden alınıyor o yer? Abi nereden alınıyor? Buradan mı? Bu değil. Abi bu da değil. Nereden alınıyor? Dur, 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 dur. Abi niye ona giriyor?
Hırsız bir şey mi çalacak? Hayırdır kanka? Bakayım neyi çalmış. Oo. <laughs> Oğlum buraya... Bu ne ya? Ne oluyor oğlum? Batıyoruz. Faturalar. En baştan başlarsam. Bunlar varmış oğlum. Ben ne yapacağım? Ya en baştan başlatacağım ya. Bana ne, ben bunlarla yaşayamam. Ben bunlarla yaşayamam. Evet, yeniden internet kafeye başlıyoruz ama bu sefer G girişinden. Evet, G girişinin ne olduğunu bilmiyorum ondan. Şimdi bu sefer Astronaut çocuk. Çocuk mu? Hayır. Çocuk. Abi, böyle başlayacağım ben artık. Artık böyle başlayacağım. Yani daha güzel bir şekilde başlayacağım bu sefer. Tamamdır. Biliyorum. Ya ne, bir daha dönmeyeceğiz arkadaşlar adamları sinirlenip de. Yani bunu öğrenince birazcık geç oldu. Ya. Abi şimdi yeniden başladık ama 20.000 paramız da. Ya ben niye vurmuşum? Galiba sinirlenmiştim, ondan vurmuştum. Neyse artık vurmayacağız. Artık vurmayacağız arkadaşlar. Oğlum 8 dakika olmuş bile. Ve daha ben gene ilk kez başlıyorum. Öyle. Hop. Neyse birazcık uzatalım bari videoyu. Evet, her zamanki gibi missing şeyime. Allah'ım yarabbim. Şimdi hemen tak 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 tak. Hemen aynı yerlerde oluyor bu çöpler.
Bu sefer bence daha iyi bir başlangıç yaptık. Yani oyuna. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Up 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 up. Tamamdır, artık daha iyi başlayacağız. %100 eminim bak. Hoppala. Artık hem tecrübeliyiz. Hemen zaman oradan bu sefer bilgisayar alacağım. Bunu al. Sandalyeden de şunu alalım. Oyun konsolu değil, kulaklık değil. Klavyeden bunu alalım. Mouse'dan bunu alalım. En sonunda da bilgisayardan en iyi bilgisayar bu. Bunu alalım. Masalardan da en iyisini alalım. Bu ne abi? Bunu alalım. Her şeyi aldık galiba. Ya, gene poster alalım. Tamamdır. Bir de kulaklık alalım. Yok, kulaklık almayalım. Şimdi ise bir de jetonlu oyun makinesi alalım. Bir tane. Tamamdır. Çok iyi başladık bu sefer. Harbi iyi başladık. At. At. Ha, bu poster. Allah sıkıştı. Allah! Düştük. Tamamdır.
Ne? Ya of ya. Ne mi? Ne oluyor oğlum? Şimdi buradan bu galiba dikkat bu sadece oyun konsolu. Evet diyormuş burada. <laughs> Hayır. Neden? Yani aşağıdan yapılmış bir masa çevreyi çok para yetmiyormuş. O zaman bunu alalım. Abi şunu alalım. TV. TV. Allah'ım sen bana yardım et. Uf ya of ya of ya. Oğlum ben niye hiç okumadan yapıyorum ya? Of. Artık her şeyi tekrardan yapacağız. En kötü masayı alacağız. Neyse ki diğer eşyalarımız iyi de neden bu kadar kastı abi? Neden kasıyor? Şimdi bunu dur. Tamamdır. Sattık. Hadi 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 hızlı hızlı dön. 15 dakika olmuş. Uzatalım. Bu ne, uçan koltuk mu bu?
İnşallah televizyon kırılmamıştır. Neden hiç adam gelmiyor? Çünkü açmamışım. Çok mantıklıca. Tamam. Şimdi bunu koyalım. Bir şey diyeceğim, monitör nereye? Ay monitör diyorum. Kasa nereye gitti? Ters mi koyduk? Neyse ters de oynarlar. Ha, kasa buradaymış. Oğlum kasa uçuyor. Bu tabak birazcık tabak mı? Bu masa birazcık küçükmüş. Allah. Adam gelmiyor. Ha, geldi sonunda bile. Böyle tersten oturalım. Buradan öğreticilerden çıkalım. Buradan faturalarda iyi ki bir şey yokmuş. Ve neden burası neden çok kasıyor? Neden kasıyor? Ha, bina gelişimi buradaymış. Şimdi buradan ürün sattan bir şey diyeceğim. Benim ürünlerim nerede? Satmışlar mı? Evet, satılmış bile. Abicim ne yapıyorsun? Nasıl oturuyorsun böyle? Su mu? Su. Şef. Master şef. Gel buraya. Arkadaşlar çok özür dilerim. Kasıyor da. Bu da değildi. Şimdi böyle ne yapacaktım ben? Oyunlar. Aslında oyunları yapmayacaktım ama.
Neyse hadi. Ha, hatırladım. Hatırladım, şimdi hatırladım. Kapatır mısın? Oğlum nereden kapanıyor? Şuradan değil mi? Bu değil işte ama ya. Evet, bekliyoruz. Param gitmiş galiba. Bilgisayar bozuldu. Bakalım sıcaklık ölçeri. Warm iyi. Warm gene iyi. Good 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 good. Heh. Kripto para kaybetmeden şans. Benim zaten kripto param yok ki kaybedeyim ya. Hemen bir yere geç.
Hadi bay bay.
<clears throat> Arkadaşlar annem geldi. Annem. Anne tamam, ne gerek var, videodayım anne. Arkadaşlar neyse. O 20 dakika olmuş, kapatalım. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Şuradan mı kapanıyorum? Durun birazcık. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.